Arkadaşlar bugün sizlerle Cargo Simulator 2019 Türkiye'de konvoy yapacağız. Allah Allah. 4 kişi var. Aa 3'e düştü. Geri 4 oldu. Birkaç katılan var. Bugün az maalesef. Dünkü video geç geldi. Yani konvoy bilgileri videosu biraz geç geldi. Discord sunucumuzda da bazı kişiler maalesef şu anlık burada değiller. O yüzden gelemediler. Bugün 4 kişi yapacağız konvoyu. Bir bakarsın 5 oluruz. Sakin sakin sakin. Kaza yok. Böyle 4 kişi inşallah başlayalım. İyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Yavaş yavaş böyle çıkalım. Kısa bir konvoy olacak zaten bugün. Bugünkü konvoy biraz kısa. Zaten az kişiyiz. Sunucuya biraz gelenler oldu ama maalesef katılamadılar. Olsun, sorun değil. Bir dahaki konvoya inşallah katılırlar. 120 kilometre Karabük'e doğru 16 tonluk yükümüzle Ford F-Max, Ford Type, Ford bir şey de modelini unuttum ya. Ford'tu model ama tam olarak Ford modelini bilmiyorum. Ford'da işte yollardayız. Ford'a bindik gidiyoruz inşallah. İyi seyirler dilerim tekrardan. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Başlayalım. Gerçi başladık yani. Şeye başladık da yani. Başlangıç konuşmasını yani bitirip yola bakalım. Evet, bugün de dedim bir konvoy yapak. Kısa olsun, kısa oldu bugün. Zaten dedim fazla da uzatmaya gerek yok biliyor musun? Hani dedim o kadar da uzatmayak. Aslında 500 kilometre yer alacaktım. Biraz da az kişiyiz. Katılanlar bugün az. Yani bir 6, 7, 8 kişi oluyorduk. Bu sefer hiç olamadık maalesef. Olsaydık iyi olurdu. Sıra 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 sıra. Neyse, uzun zamandır öyle doğru dürüst bir videoda çekmiyorum. Ama biraz bir yönden de haklısınız. Yarın da inşallah güncellemelerle ilgili, güncellemeyle ilgili bir bilgi videosu hazırlamayı düşünüyorum. Tabi güncelleme tarihiyle ilgili henüz kesin bir bilgi yok. Ama söylenen tarih önümüzdeki birkaç gün içerisinde geleceği söyleniyor. Yani çok kafadan ses çıkıyor biliyor musunuz? Kimisi yarın için diyor. Kimisi gelecek diyor birkaç güne. Bazıları da ümidi kaybetmiş diyor. Yok ya diyor, bu saatten sonra güncelleme gelmez. Yani öyle çok fazla düşünce var. Yok değil. Sollama yok. Sollama yok. Oğlum sollama la, yavaşladık diye sollama mı lazım?
Dümdüz ilerleyin.
Neyse neyse. Burada geç durduk. Burada biraz ben duramadım. Ondan arkadan çarptılar ama bir şey olmaz. Bundan yani uyarlanmazsınız, sorun değil. Mustafa YT. Bundan uyarlanmazsın ama orada da aynı sollamasaydın iyi olurdu. Ben en arkadaki arkadaşı beklemek amacıyla yavaşladım. Ali'yi bekleyek dedik de biraz yanlış bekledik. Konvoylar da geç oluyor demişsiniz. Yani standart saat 21.30'da yapıyoruz konvoyları. Geç oluyor demişsiniz. Onu düzelteceğim. Saatleri biraz erkene çekebilirim. Ya ne oluyor la, yukarıdan tak diye ses geliyor. Millet ortalığı mı yıkıyor, ne yapıyor? Neyse onu boş verin. İnşallah arkadaki ses size gelmez. Onu şimdilik boş verin. Neyse konvoyları biraz erken saate alacağım. O yüzden katılım az oluyor. Akşam yapınca yani biraz geç siz bazıları için ama maalesef biraz geç yapmak zorundayız konvoyları. Daha doğrusu zorunda kalıyoruz.
Kavşaktan sola dön.
Aha yeşile denk geldik. Allah Allah. Abi sinyal lambalar niye çalışmıyor ya? Sinyal lambaları bozulmuş. Kıracağım bu sinyal lambalarını ya. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Çayınızı, kahvenizi, içtiğiniz artık ne içecek varsa alın içeceğinizi. Geçin ekran başına, videoyu sonuna kadar inşallah izleyin. Tekrardan videoyu izleyenlerden teşekkür ediyorum. Ve konvoya katılanlara da teşekkür ediyorum. Biraz geç oluyor ama konvoylar. Ben o saati düzelteceğim dediğim gibi. Sonraki konvoy o kadar geç olmayacak. Önerdiğiniz saatleri yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın. Şu saatte olursa ben de gelirim ve birçok kişi gelir diye diyenleriniz varsa yorumlarda bir belirtin. O saatler hangi saatler? Ona göre biz de bir girelim. Yani biz de bir konvoy yapalım. O saatlerde artık. Arkaya gidelim. Tamam, güzel. Bu mesafe biraz iyi. Böyle şey de değil. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Oğlum. Yapmayın şöyle.
Neyse, Mustafa YT bir uyarı aldı. Ne güzel gidiyorduk ya. Niye böyle çarptınız? Yapmayın bak. Şu ışıklara geldim mi arkadakiler biraz yavaş olsun. Onu da söyleyeyim. Onu konvoydakilere birazdan yazarım. Ha, Discord'da niye sesli sohbet yok diyeceksiniz konvoylarda.
Dümdüz ilerleyin.
Sesli sohbeti açtım mı? Neydi onun adı? Ceza yemek. Tamam. Sessiz sohbeti açtığımızda sorun şu. Yani maalesef bu sorun yaşıyoruz. Bunlar niye gelmiyor? Ha. Kayıt cihazı sesi kaydetmiyor. Niyeyse onun da öyle bir sorunu var. Kayıt cihazı bir ses kaydı yapmıyor. Neyse, devam edelim. Karabük'e şuradan şurasında bir şey kalmamış. 45 kilometre kalmış. Konvoylarda kaç kilometre aralıklarla yapalım? Yani mesela deyin ki 300-500 kilometre arası olsun konvoylar ya da 200-400 arası. Ya önerileriniz nedir? Saatleri, hangi saatleri önerirsiniz? Yorumlara yazın. Bir de açıklamadan Discord sunucumuzun linkini de bulabilirsiniz. Dün bir arkadaşımız, bir kişi bugün gün içerisinde açıklamadaki link geçici link dedi bize. Kalıcı linki koymaya çalışacağım bugün sizler için. Yani linki koyduktan 10 dakika sonra falan yani link geçersiz oluyormuş. O yüzden onu düzelteceğim inşallah bir dahaki videoda. İstediğiniz gibi artık inşallah katılacaksınız konvoylara. Konvoya katılmak isteyen olursa ben zaten kolaylık sağlarım. Gelmesi için ona yardımcı olurum. Abi kişi geldi, biraz geç oldu ama. Herhalde Discord linki buldu. Geldi ama biraz geç kaldı. Bir şey olmaz, sorun değil. İnşallah biz bir dahaki videolarda bunu çözeriz. Arkada kaza mı yaptılar? Oğlum kaza yapıp durmayın la, vallahi billahi. Bir kişi daha katıldı. Onun ismine de şuradan bir gideyim de şeyin orada. Bir bakayım ismi neymiş. O kardeşimizin de. Tekrardan katılanlara teşekkür ediyorum ve videoyu izleyenlere de teşekkür ediyorum. 5 kişi olduk. Ne olsun, olsun. Bir dahaki konvoylarda siz önerdiğiniz saati yazın. Bugün birçok kişi, bazıları demiş yani birkaç kişiden duydum. Ya biraz geç oluyor demişler konvoylar. Ya, tamam, doğrudur. Geç oluyor olabilir. Erkene çekeriz biz de saatleri. Karabük'e de geldik bu arada. Saatleri de biz de inşallah erkene çekeriz.
Sorun değil. Kolaylıkla inşallah konvoylara katılabilirsiniz o zaman. Şöyle duralım. Dediğim gibi kurallara uymamız lazım. Mustafa YT'de bir uyarı aldı bu konvoyda yaptığı. Bir iki kaza var herhalde. Bir ya da iki kaza var. O yüzden şöyle sinyal de verelim. Aa, burası şehir merkezi değil mi? Şehir merkezi düz ilerideymiş. Çok yanlış geldik. Sarıda geçerim. Tüh, geçemedim. Neyse. Tamam tamam, bir şey yok. Sakin. Keşke az daha hızlı fren yapsaydım. Şehir merkezini fark edemedim ya. Nerede olduğunu bulamadım. Tekrardan hatırlatayım. Mustafa YT bir... Ulan ne oluyor la? Bir uyarı aldı. Kapıya girdim ya. Vallahi billahi ya. Ya öyle. Otomatik koyuyor herhalde arkadaş. Güneş TV. Tekrardan katıldığınız için teşekkür ederim konvoya. Evet, Kral Hamza katılmış bir de. Kral Hamza'ya da teşekkürlerimi buradan sunuyorum. Yükü de koyalım bence. Dur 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 dur. Şöyle tamam. Oldu. Oldu oldu. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın.